Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir projeyi tanıtacağım. Projemizin ismi IslamicCoin projesi. Bildiğiniz üzere proje bizim güzel dinimiz İslam ile ilgili ve bu projede şeriata uygun dijital paralar ile ilgili hizmet veriyor arkadaşlar ve HQQ ekosisteminin para birimi olarak tanımlanıyor. Müslüman topluma hizmet eder ve İslam'ın değerlerini savunur arkadaşlar. Bununla ilgili siz burada videoyu izleyebilirsiniz. Proje nedir, ne değildir? Yani IslamicCoin projesinin genel anlamı nedir ve yapacağı işler ile ilgili de burada güzel şeyler paylaşılmış durumda. Anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İslami para yani etik öncelikle şeriat uyumlu bir finansal ekosistemi güçlendirmeye adanmış topluluk tarafından işletilen bir ağ olan HQQ'nun yerel para birimidir. İslami paranın sınırlı bir toplam arzı vardır ve her ihraçtan %10 otomatik olarak hayırseverlik amaçlarına tahsis edilir. Projenin misyonunun yenilikçiliği ve hayırseverliği desteklerken sorunsuz işlem ve etkileşimi mümkün kılan dijital çağ için bir finansal araçla dünyanın Müslüman toplumu güçlendirmektir. Bu da projenin ana amaçlarından bir tanesi. Islamic Coin'in altın mükemmellik ödülünü kazandığı ilgili de burada makaleyi görüyorsunuz. 14 Şubat'ta arkadaşlar ve son yaşanan makalelerde buradan okuyup tanışabilirsiniz. Burada arkadaşlar danışma kurulunda Islamic Coin'in katılan kişi şeyhler ve onlar buradan yakından tanışabilirsiniz arkadaşlar. Yönetim kurulu ile ilgili de yakından buradan tanışıp bakabilirsiniz. İslami Para Şeriat Kurulu dünyanın en ünlü İslam alemlerinden oluşur arkadaşlar. İslami Para Şeriat Kurulu üyeleri ve burada onunla ilgili de yakından tanışabilirsiniz. Arkadaşlar İslam parası nedir? Yani İslami para Müslüman toplumu için değer yaratmak üzere tasarlanmış helal bir dijital varlıktır. Yerel HQQ yani blok zinciri üzerine inşa edilmiştir ve İslami finans ülkelerine sıkı sıkıya bağlıdır. İslam parasının özellikleri nelerdir? Birinci özelliği, İslam'ı para keyfi olarak basılamaz ve değeri düşürülemez. Ayrıca faiz oranlarının yükseltilmesi yoluyla keyfi olarak söndürülemez. Fiyatı piyasa tarafından belirlenir ve bu nedenle her zaman adildir. İkinci olarak İslami madeni para önceden belirlenmiş, ilan edilen oranda otomatik olarak basılıp ve hak ağının işleyişine ve güvenliğine aktif olarak katkıda bulunan ve yatırım yapan doğrulayıcılar ve delegeler arasında dağıtılır.
Üçüncü olarak İslami para itibarı paranın aksine asıl işi faiz olarak para kazanmak olan banka tarafından işletilmez. Faiz ribaya götüren şeydir ve bu nedenle haramdır. Ve dördüncü olarak da arkadaşlar güzel tarafı yeni yeni bir İslami para basıldığında %10'u İslam ile ilgili girişimlere daha fazla yatırım yapmak veya Müslüman hayır kurumlarına bağışlanmak üzere özel bir Evergreen DAO'ya yatırılır ve bu Müslüman toplumun doğrudan ekonomik değer getiren bir madeni paranın ilk tam tanıtımıdır arkadaşlar. Islamic Coin'in iş akışına baktığımız zaman arkadaşlar projenin blockchain'in nasıl çalıştığı ile ilgili buradan yakından bakabilirsiniz arkadaşlar. %10'u direkt olarak hayırsever bölümüne gidiyor zaten. Islamic Browser, Islamic Messenger ve Islamic projeler olarak burada bölümlere bölünmüş durumda. Gelecekte Islamic Coin'in muazzam potansiyeli Müslüman dünyasının küresel etkisiyle desteklenmektedir. 1 milyon Müslüman internet kullanıcıları ve 20-25 milyon aktif Bitcoin kullanıcıları var arkadaşlar. Baktığınız gibi 600 dolar yani milyar piyasa değeri arkadaşlar Bitcoin'in, ama İslami para bulunduran Müslüman internet kullanıcılarının bir kısmı öngörülen piyasa değerleri de bunun yukarıya çıkacağını buradan göstermiş durumda. Projenin arkadaşlar kendi cüzdan bölümü var. Cüzdanı siz Apple App Store'dan ya da Google Play Market'ten indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında projenin arkadaşlar kendi hissesi var arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar projenin yol haritasına bakabilirsiniz. Yol haritasına baktığımız zaman proje 5 Mayıs 2022'de bu yola başlamış ve şu ana kadar devam ediyor. 5 Mayıs'ta mutabakat ile Hakik Mainnet lansmanı olmuş, ön satış başlamış. 2022'de Mainnet üzerinde Gnosis Safe dağıtım olmuş ve bugüne kadar devam etmiş arkadaşlar. Şu anki durumda arkadaşlar özel satış sona eriyor. Borsalarda listelenme, Ethereum'a köprüleme ve NFT desteği ve buna benzer şeyler bizleri beklemekte arkadaşlar. Projenin ortaklarına baktığımız zaman arkadaşlar buradan ortaktan bakabilirsiniz. Ortak olmak isteyenler buradan projeye kendi teklifinizi sunabilirsiniz arkadaşlar. Projenin kendi ağı olacak arkadaşlar ve bu ağda emisyon süreci 100 yıl sürer ve oran 100 milyar jetona basılana kadar her 2 yılda bir düşürülmek olacaktır. Projenin belgeleri ile ilgili de buradan yakından bakabilirsiniz arkadaşlar. Onları da unutmayın.
Medya kitine baktığımız zaman arkadaşlar, istediğiniz zaman projenin logosunu buradan indirip bakabilirsiniz. Hisse bölümünde de buradan bölümlere bakabilirsiniz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.